SummerSlam'da ise rakibinin kim olacağına dair kesin bir kararı yok. Şu ana kadar WWE'nin Bobby Lashley için düşündüğü 5 isim var. Bunlar şöyle. Hadi bakalım. Hadi hadi gelin şimdi sizlerle birazcık bunu konuşalım. Randy Orton. Tek tek gideyim mi ben? Bak ki bu isimler içinde iki tanesi hemen söyleyeyim size. Lesnar'la Goldberg en olası diyor haberde. 5 ismi sayıyorum şu an size. Randy Orton, Bray Wyatt, Daniel Bryan, Goldberg ve Brock Lesnar. Şimdi birazcık tarafsız bakalım. Randy Orton tekrardan o civarlara gelmesini ister miyim? İsterim ama şu anki haliyle RK Bro olarak çok ayrı bir yerde. Yani çok farklı olaylarda ki Money in the Bank falan işi de gitti. Riddle gidiyor. Tekrardan oralara yükselir mi? Olabilir. İster miyim? Kesinlikle isterim ama daha ciddi olacak böyle yine RK Bro'daki gibi değil. Ciddi olarak o şekilde isterim. Bray Wyatt. Herhalde en çok ben Bray Wyatt'ı isterim ya. Çünkü bak Fiend yazmıyor, özellikle Bray Wyatt yazıyor. Çünkü Fiend bir süredir ortalarda yok. Onun ortalarda olmaması da acaba Bray Wyatt geri dönecek mi sorularını her zaman akıllarda düşündürtüyor. Daniel Bryan diyor. Daniel Bryan da hani Edge'e geri getirdik, dur onu da Raw'a getirelim falan olabilir. Ve unutmayın ki Daniel Bryan WWE'den değil SmackDown'dan gitti. Ekstra bir şey belirttiler mi artı olarak, bakın aslında WWE'den gitti dediler mi bilmiyorum. Ben öyle bir haber almadım. Ben öyle bir duyum almadım. O yüzden de Daniel Bryan'ı birazcık ben düşük ihtimal olarak görüyorum. Goldberg, Brock Lesnar en şeyi zaten. Lesnar kesin gelecek zaten. Bobby Lashley gelecek işte MMA falan böyle muhabbetleri de dönüyor ya onların. Onu yapacak gibi duruyorlar Lesnar'a. Olur mu? Olur. İster miyim? Kesinlikle isterim. Lesnar'ı WWE şampiyonu görmek ister miyim? Çoğu kişi istemeyebilir ama ben son böyle 5-6 yıldır sizin o çektiğiniz işte ya part-timer abi geliyor 500, 800, 355 gün değil daha fazla. <laughs> 3800 gün elinde kemer tutuyor. İki maça çıkıyor falan muhabbetlerini part-timer şampiyonun şahı Lesnar olduğu için ve bu da izleyicilerden genel olarak negatif reaksiyon aldığı için istemeyebilirsiniz. Okeyim buna. Ama ben isterim. Ben Brock Lesnar'ı sevdiğim için hoşuma gider yani onu görmek. Ama devam edecekse ki seyirciler de geliyor. Gel. Gel gel. Goldberg geçiyorum abi. Lütfen bu şakayı bize yapmayın. Bu bir şakadır. Bu bir şakadır diye düşünüyorum. Bu bence tamamen bak zaten Wrestling Observer News'tedir. Meltzer yine falan demiştir böyle şey. Dur işte yine Goldberg'i ortaya çıkaralım da millet şey. Arada böyle yapıyor Meltzer. Biliyorum ben. Yapıyor. Yok abi, Goldberg olmaz herhalde. Goldberg olmaz herhalde. Goldberg olmaz herhalde.